Arkadaşlar bugün Utkan bizi dağa kaçırıyor. Utkancım.
Merhaba.
<laughs> Evet, Chikinella'dan bir şeyler aldık.
Bir anlat bakalım.
Şimdi Karaağaç'a gidip tıkınacağız. Utkancım ver ikiye. Değerli yolcularımız, şu anda yerden yükseklik yaklaşık.
Dayılar.
Raşit yolla. Allah katına yolladı adam. Utkan koronaya meydan okuyor.
Bu korona ülkemiz adına e, hayırlı işler şey olacak.
Aynen.
Utkan, Utkan bunu ülkemizden def...
Ya Allah, bismillah.
Ya hak diyor.
<laughs> Utkan aşağı düşme. <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere devamlı mücadelemizi sürdürüyoruz koronaya karşı.
Ciddi ciddi açıklıyor bir de.
Bugün ülkemizde son gün. Korona ülkemizden def ediyor. Bari yakın hatta.
Aa, ayağım acıdı. Ayağım onun kırıldı lan. Kırıldı lan. Ayağım acıdı.
Amca kafana geldim amca.
Kırıldı lan.
Ya nereye çıkıyor?
Annesi kötü kadın.
Utkancım bir çapraz geçiş alalım. Hemen hemen kasis görüyorsunuz. Bu kasis destroyer Utkan.
Abi çirkin ya.
Merhaba canım. Aga. Aga.
Bugün yine bana bana ayrılmak İyi bakın.
Agacım görüşürüz. Bay bay.
Utkancım kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Gürkancım sen de. Hadi bay bay. Kapı nereden açılıyor lan? Ha buradanmış.
Yuh.
Hangisi kapı okumuyor?
Hangisi kapı gözükmüyor ki?
Ulan Turan yiyorsa gel bakalım. Farz et ki bu aşk yaşam. Sor. Ne oluyor lan? Farz et ki bu aşk yaşamak.
Hadi bakayım.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döner döner.